Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Hollywood'un hem parlak hem de e, oldukça çalkantılı bir dönemine bakıyoruz.
Evet, özellikle politik baskıların çok yoğun olduğu zamanlar.
Aynen öyle. Üç önemli yönetmen var odak noktamızda: Fred Zinnemann, Jules Dassin ve Preston Sturges. Onların filmleri, tarzları ve tabii o meşhur McCarthy'cilik dönemiyle ilişkileri.
Yani o baskılara nasıl direndikleri ya da bazen e, nasıl uyum sağlamak durumunda kaldıkları. İlginç hikayeler gerçekten.
Kesinlikle. O zaman Fred Zinnemann'la başlayalım mı? bin dokuz yüz yedi doğumlu, Avusturya'dan gelme.
Tabii. Zinnemann kısa filmlerle başlayıp sonra yönetmenliğe geçiyor. İlk işlerinden The Seventh Cross var mesela, bin dokuz yüz kırk dört yapımı, faşizmi eleştiriyor.
Ama sanırım asıl çıkışı yapımcı Stanley Kramer'la yaptığı işlerle oldu. The Man mesela, bin dokuz yüz elli.
Evet, değil mi? Hem Marlon Brando'nun ilk filmi olmasıyla önemli, hem de şey, filmde gerçekten savaşta yaralanmış askerleri oynatmasıyla çok cesur bir işti o dönem için.
Ama Zinnemann deyince akla ilk gelenlerden biri High Noon, yani Kahraman Şerif'tir herhalde, bin dokuz yüz elli üç.
Şüphesiz. Bir western ama nasıl desem klasik western kalıplarını aşan bir başyapıt. O gerilim, zamanın kullanımı.
Evet ya, o gerçek zamanlı ilerleyen dakikalar, Şerif'in kasabada yapayalnız kalması, Gary Cooper'ın performansı, insanı ekrana kilitliyor.
Kesinlikle. Ve tabii filmin politik alt metni. O dönem yaşananlar düşünülünce daha da anlam kazanıyor.
Senarist Carl Foreman'ın kara listeye alınması meselesi var, değil mi? Tam o sıralarda.
Aynen öyle. Foreman komünist sempatizanı olmakla suçlanıyor ve işsiz bırakılıyor. İşte filmin sonunda Şerif Gary Cooper'ın o korkak kasaba halkına sırtını dönüp yıldızını yere atması
Çok güçlü bir sahne.
çok. Bu durum Foreman'a yapılan haksızlığa ve genel olarak o McCarthy'ci korkaklığa bir tepki olarak yorumlanıyor hep. Kasabanın o sessizliği, toplumun cadı avına karşı sessiz kalışını simgeliyor sanki.
Cooper o filmle ikinci Oscar'ını aldı ama en iyi film ödülü e, daha güvenli bir filme, Harikalar Sirki'ne gitmişti sanırım.
Evet, tam da dönemin atmosferini yansıtan bir durum bu. Ama Zinnemann pes etmedi tabii, sonrasında da çok büyük işler yaptı.
From Here to Eternity, İnsanlar Yaşadıkça sekiz Oscar aldı. Sonra A Man for All Seasons, Her Devrin Adamı, altı Oscar, Julia var, Jane Fonda ve Vanessa Redgrave'le.
Yani Hollywood sistemi içinde kalarak hem başarılı hem de anlamlı, hatta eleştirel işler yapmayı başardı. Bu çok önemli bir denge aslında.
Peki Jules Dassin'e geçelim. Onun hikayesi biraz daha farklı sanki. O da Hitchcock'un yanında yetişmiş önemli bir isim.
Evet, Dassin'in bin dokuz yüz kırkların sonundaki üçlemesi çok etkileyici. Brute Force, The Naked City, Thieves Highway. Amerikan rüyasının karanlık tarafını gösteriyor bu filmler.
Özellikle The Naked City, New York Esrarı, o gerçekçi tarzıyla, New York sokaklarını kullanmasıyla dikkat çekici. Hani İtalyan yeni gerçekçiliği etkisi derler ya.
Aynen. Neredeyse belgesel gibi. Ve filmin sonundaki o meşhur cümle. Bu kentte buna benzer sekiz milyon öykü var. Unutulmaz.
Ama sonra onun da başına kara liste belası geliyor, yönetmen Edward Dmytryk'in ihbarıyla.
Maalesef. Ve Amerika'yı terk edip Fransa'ya gitmek zorunda kalıyor. Tam bir sürgün hayatı.
Ama orada da durmuyor. Rififi filmini çekiyor bin dokuz yüz elli beşte. O filmdeki soygun sahnesi efsanedir.
Ah, evet. Neredeyse yarım saat süren, hiç diyalogsuz, müziksiz, inanılmaz gerilimli bir sahne. Sinema tarihine geçti resmen. İzlerken nefes almayı unutuyorsun.
Müthiş gerçekten ama sanki zamanla Dassin'in odağı biraz değişti, değil mi? Daha popüler filmlere yöneldi gibi. Pazarları Asla, Topkapı falan.
Evet, belki sürgünün de etkisiyle o keskin toplumsal eleştiriden biraz uzaklaştı sanki. Ama Rififi başlı başına bir sinema dersi.
Üçüncü isim ise Preston Sturges. Diğerlerinden daha farklı bir kulvarda sanki. Komedinin ustası ve kendi senaryolarını yazıyor.
Sturges evet, çok zeki bir mizah anlayışı var. İlk yönetmenliği The Great McGinty ile hemen en iyi senaryo Oscar'ını kapıyor bin dokuz yüz kırk birde.
The Sullivan's Travels, Aşk Yıldızı en bilinen filmlerinden sanırım. Hollywood'u tiye alan bir film.
Evet, bir yönetmenin halkın arasına karışmasını anlatıyor. Çok başarılı bir güldürü. Sonra Hail the Conquering Hero var, antimilitarist göndermelerle dolu. Unfaithfully Yours, çıldırtan şüphe ise senaryo tekniğiyle öne çıkıyor.
Bir orkestra şefinin paranoyasını üç farklı açıdan anlatması, değil mi? Müthiş bir fikir.
Kesinlikle. Çok yetenekli bir adam Sturges. Ama sanki eee, William Wyler'ın bir sözü vardı. Senaryolarını kendi yazdığı için iyi metin bulma derdi yoktu diye. Yine de potansiyelini tam kullanamamış gibi bir his bırakıyor insanda.
Evet, neden acaba? Hollywood kalıplarına mı sıkıştı biraz?
Belki de, belki stüdyo baskısı, belki kişisel seçimler. Mizahın arkasına sığınmak daha kolay geldi belki de o dönemde.
Tam bilemiyoruz tabii.
Sonuçta üç yönetmen, üç farklı kariyer yolu. Zinnemann sistem içinde direndi, Dassin sürgüne gitti ve dönüştü, Sturges ise zekice komedilerle kendi yolunu çizdi ama belki biraz potansiyelini harcadı.
Hepsi de o dönemin zorluklarını, Hollywood'un hem büyüsünü hem de tehlikelerini yansıtıyor aslında. Peki siz ne dersiniz sevgili dinleyiciler? Bu tür politik veya toplumsal baskılar günümüz sanatçılarını ve onların işlerini hala etkiliyor olabilir mi? Ya da bu klasik filmlerde gördüğünüz hangi insani durumlar, hangi eleştiriler size bugün de çok tanıdık geliyor?
Bir sanatçının duruşu, zamanın getirdiği zorluklar karşısındaki tavrı, eserlerinin kalıcılığını nasıl etkiliyor sizce?
Zinnemann'ın, Dassin'in, Sturges'in tercihleri onların mirasını nasıl şekillendirdi?
Üzerine düşünmeye değer konular bunlar gerçekten.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.